Hiç aklınızdan çıkmayan birini sürekli düşündünüz mü? Sabah uyanır uyanmaz o kişi zihninize doluşuyor, gün boyu aklınızda dolaşıyor ve hatta rüyalarınıza bile misafir oluyor mu? Carl Jung, insan zihnini bir okyanusa benzetirdi. Bilinç, bu okyanusun sadece yüzeyi ama asıl sırlar bilinç dışında yatıyor. Peki neden sürekli aynı kişiyi düşünüyoruz? Jung'a göre bu durum bilinç dışımızın bize bir mesaj gönderme şekli olabilir. Bu kişi belki de hayatımızda tamamlanmamış bir hikayeyi, bastırdığımız bir duyguyu ya da içimizdeki bir yarayı temsil ediyor. Mesela diyelim ki eski bir sevgiliyi sürekli düşünüyorsunuz. Bu sadece o kişiyi özlediğiniz anlamına gelmeyebilir. Belki de o ilişkide yaşadığınız bir hayal kırıklığı, kapanmamış bir hesap ya da kaybettiğiniz bir parçanız zihninizde yankılanıyor. Jung buna gölge der. Gölge, bizim kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız yönlerimizdir. Öfke, korku, utanç ya da sevgi açlığı gibi duygular ve bazen bu gölge başka bir insanda şekil bulur. Bir örnek vereyim. Diyelim ki bir arkadaşınızı sürekli düşünüyorsunuz. Belki de onda sizi çeken şey, sizin sahip olmadığınızı düşündüğünüz bir özgüven ya da cesaret. Jung, bu tür durumların tesadüf olmadığını söyler. Bilinç dışımız, bu kişiyi bir ayna gibi kullanarak bize kendimizi gösterir. Şimdi biraz daha derine inelim. Jung'un teorisine göre bu düşünceler sadece geçmişle ilgili olmayabilir. Bazen gelecekle ilgili bir beklenti ya da korku da bu takıntıyı tetikleyebilir. Mesela bir iş arkadaşınızı sürekli düşünüyorsanız bu onun size bir şey öğretme potansiyeli taşıdığını ya da sizin ondan bir şey beklediğinizi gösterebilir. Bu noktada kendinize şu soruyu sorun. Bu kişi bende hangi duyguları uyandırıyor? Cevap sizi şaşırtabilir. Şimdi Jung'un en büyüleyici kavramlarından birine geçiyoruz. Arketipler. Arketipler, insanlığın ortak bilinç dışında yer alan evrensel semboller ve rollerdir. Kahraman, sevgili, bilge, gölge gibi. Sürekli düşündüğünüz o kişi sizin için bir arketipi temsil ediyor olabilir. Örneğin birini sürekli düşünüyorsanız, bu kişi sizin için bir sevgili arketipi olabilir mi? Belki de o kişi sizin sevgi, tutku ya da yakınlık arayışınızı yansıtıyor. Ya da belki bir kahraman arketipi.
Onun cesareti, gücü ya da kararlılığı sizi büyülüyor olabilir. Jung bu arketiplerin bize rehberlik ettiğini söyler. Ama dikkat! Bazen bu arketipler bizim içsel bir ihtiyacımızı da ortaya çıkarır. Bir hikaye anlatayım. Bir danışanım eski bir öğretmenini yıllardır aklından çıkaramadığını söylemişti. Nedenini araştırdığımızda o öğretmenin onun için bir bilge arketipi olduğunu fark ettik. Danışanım hayatında rehberlik ve bilgi arıyordu ama bunu kendine sunamıyordu. O öğretmen onun içindeki eksik parçayı temsil ediyordu. Peki bu nasıl işliyor? Jung'a göre bilinç dışımız bu kişiyi bir projektör gibi önümüze koyar. Onun özelliklerini överiz ya da eleştiririz ama aslında kendimizle yüzleşiyoruzdur. Mesela sürekli birini kıskanıyorsanız, bu belki de sizin sahip olmak istediğiniz bir özelliği onda gördüğünüz içindir. Ya da birine hayranlık duyuyorsanız, bu sizin içindeki gizli bir potansiyeli yansıtabilir. Şimdi biraz daha ileri gidelim. Jung'un anima ve animus kavramları burada devreye giriyor. Anima, erkeklerin bilinç dışındaki dişil yönü. Animus ise kadınların bilinç dışındaki eril yönüdür. Sürekli düşündüğünüz kişi belki de sizin anima ya da animusunuzun bir yansımasıdır. Mesela bir kadın olarak güçlü bir erkeği düşünüyorsanız, bu sizin içsel gücünüzü keşfetme arzunuz olabilir. Ya da bir erkek olarak nazik bir kadını düşünüyorsanız, bu sizin şefkatli yönünüzü uyandırabilir. Bu bölümün sonunda şunu düşünün. O kişi sizin için neyi temsil ediyor? Bir sembol mü? Bir duygu mu? Yoksa bir ihtiyaç mı? Cevap, bu takıntının ardındaki sırrı çözebilir. Peki, bu düşüncelerle ne yapacağız? Carl Jung'un en sevdiğim sözlerinden biri şudur. Karanlığı bilince taşıyarak aydınlanırız. Yani bu düşünceleri bastırmak ya da onlardan kaçmak yerine onları anlamaya çalışmalıyız. İlk adım farkındalık. Bir defter alın ve şu soruları yazın. Bu kişi bende hangi duyguları uyandırıyor? Bana neyi hatırlatıyor? Onu düşünmek bana ne hissettiriyor? Bu soruları cevapladığınızda zihninizdeki sis perdesi kalkmaya başlayacak. Eğer bu düşünceler sizi yoruyorsa onları serbest bırakmanın yolları var. Jung, ritüellerin gücüne inanırdı. Mesela o kişiye bir mektup yazabilirsiniz. Tüm duygularınızı, söylemek istediklerinizi dökün kağıda. Sonra o mektubu yakabilir ya da bir kutuya koyup gömebilirsiniz. Bu, bilinç dışınıza Bu hikayeyi kapatıyorum mesajı gönderir. Ama diyelim ki bu düşünceler size kötü gelmiyor. Hatta ilham veriyor. O zaman bu enerjiyi hayatınıza katın. Tarihe bakalım. Ressam Frida Kahlo takıntılarını tuvale döktü. Yazar Dante, Beatrice olan tutkusunu ilahi komedyaya taşıdı. Belki siz de bir şiir yazabilir, bir resim yapabilir ya da bu enerjiyi bir projeye dönüştürebilirsiniz. Bir pratik öneri daha. Meditasyon. Beş dakikanızı ayırın, gözlerinizi kapatın ve o kişiyi zihninizde canlandırın. Ona, bana neyi öğretmek istiyorsun diye sorun. Gelen cevapları yargılamadan dinleyin. Bu, Jung'un aktif hayal gücü dediği bir tekniktir ve bilinç dışınızla bağlantı kurmanızı sağlar. Son olarak şunu unutmayın. Bu düşünceler sizin bir parçanız. Onları düşman gibi görmeyin, bir rehber olarak kabul edin. Jung'un dediği gibi, kendimizi tanımak hayattaki en büyük görevimizdir. Carl Jung'un o muhteşem sözüyle bitirelim. Ben başıma gelenlerin toplamı değilim, ben olmayı seçtiğim şeyim. Sürekli düşündüğünüz o kişi, belki de sizi kendinize götüren bir yol işareti. Bu otuz beş dakikalık yolculukta zihninizin derinliklerine indik, arketipleri keşfettik ve bu düşünceleri anlamlandırmanın yollarını bulduk. Şimdi sıra sizde. Yorumlara yazın. Kimleri düşünüyorsunuz ve neden? Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Abone olup zil simgesine tıklarsanız bilinç dışınızın sırlarını birlikte çözmeye devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.